Herkese selamlar, saygılar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. sekiz bin beş yüz liralık sağlam bir kasayla Sweet Bonanza Xmas'tayız arkadaşlar. iki bin lirayla giriş yapacağım. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler dilerim. Basamıyorum. Bastım ve gönder gelsin kardeş. Bakalım inşallah güzel, bol kazançlı bir oyun olur. Markası yok. İlk el her zamanki gibi yine bizi rezil edecek galiba. Ama tabii ki ben her zamanki gibi pes etmeyeceğim. Kalpler geldi abi. Yeşilleri de gönder. Oo, ilk elden kalpleri yakaladık reis. Eline sağlık. İlk el dedik rezil edecek bizi. Lafımızı yedirdi vallahi bize Bonanza. Xmas. Xmas bize lafımızı yedirdi abi. Bir de maviyle pembe atsa var ya on numara olur. Arkası mavi olsun hacı. Çarpan da çok az kaldı ama neyse, artı beş verdi en azından. Güzel bir giriş yaptık vallahi. on numara bir giriş oldu. Maviler şimdi yine bir artı beş. Wow. Hayırdır inşallah. Elmalar mı gelir acaba? Ne gelir? Hiçbir şey gelmez. Hiçbir şey gelmez. Üzümler var abi. Başka bir şey göremedim. Çarpan iyi ama fena değil. Ver karpuzu da arkasına. beş K'ya tamamla ha. Hah, aferin. Arkası yeşil olsun hacı. Hadi be, yedide kaldı. <clears throat> Son spin. Güzel. Ver üzümü. Yapma be. Neyse canın sağ olsun bakalım. Devam edelim hacı. Devam edelim iki K'yla. Giriş güzel. Üzüm, yeşil. Oo, hiçbiri gelmedi. Çarpanlar engel oldu onlara. Hadi reis. Patlayacak galiba bu el ya. Allah, patlayacak gibi duruyor.
Aha artı beş. Vallahi artı beş. Bu belki oyunun kaderini değiştirebilir. Öyle umuyorum yani. Öyle olsun istiyorum sadece. Hadi oğlum. Artı beşte bir kez bile patlamadı. Hayda. Son spin. Heh. Muzlar. Güzel abi. Üzüm, karpuz ver bir şeyler daha. Yapma oğlum ya. İki çarpan nedir ya? Güzel zarar yazdı. Devam edelim bakalım. Yapıştır. Maviler. otuz beş x oğlum. Ne güzel x var. Acımamamız lazım böyle yerlerde. Böyle yerlerde acımamamız lazım. Xmas sen de birazcık yani elini taşın altına koy artık. Hayda. Yok baba, bunun devamı olmaz. Ne gelecek? Hadi karpuz at. Bir zarar daha. Çok güzel. Ver üzüm, muz ver abi. Üzüm, muz. Çok güzel abi. Yeşillerle devam. La az daha devam etseydin de zarar yazdırmasaydın ya bari bize. Reis ne yapsak ya? Bir tık arttırsak mı? Bir tık arttırayım baba. iki bin dört yüze çıkalım. Gönder gelsin diyelim. Bir de iki bin dört yüz deneyelim bakalım. Olduğumuz yere sayıyoruz. Hiç ilerleme kaydedemedik. Neyse ki gerileme de kaydetmiyoruz. Gerileme de yok. Buna şükür. Ufak ufak. O yedi kalp. yedi kalp sahnede. Bu el sahne, e, kalpler sahnede. Hacı. Patlaması ihtimal. Bak muz. Şimdi üzüm reis. Ha, üzüm yerine artı beşi tercih etti. At pembeyi de hacı. yedide. Şu yediler var ya beni bitiriyor ya. Sınır abi, hep sınır. Bak muz sınır. Aha. Hadi kalp. Hadi. yedi kalp. Lan arkadaş, her el yedi kalp ya. Her el yedi kalp nedir bu ya? Karpuz. At oğlum. üç üç iki bu ne lan? Çarpanlara bak. Minicik minicik. Abi kalpler bayağı sahnede bugün.
Yine mi zarar yazacaksın? Yine yedi pembe. Abicim. Yapma böyle ya. Yapma böyle. Evet. Karpuzlarla devam. Karpuzu gör hacı. Bir de pembe atsan var ya, süper olacak ama atmıyorsun. Atmıyorsun, atmıyorsun. Son spin yapmadı. Yapmadı güzellik, yapmadı. Yapmadı. Ver lan. Ver, dört bin iki yüze çıkıp risk alacağım. Ya Erro ya Merro arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Riskin büyüğünü aldık böyle. Bakalım. Güzel bir çarpan. Hacı. iki iki üç ya. Allah Allah. Hadi oğlum. Evet, karpuz. Muz. Yeşil mi olur, üzüm mü olur? Çarpan güzel. En azından çarpan güzel. bin dokuz yüz elli üç lira. Fena değil. Ha, üzüm atacı. Bilmiyorum ki devamı olur mu olmaz. Aha mavi de geldi vallahi. Çarpanı yükselt. onda kalma. onda kalma hacı. onda kalma. Ah, aferin lan, on sekiz çarpan. İyi bari zarar yazmadık. En azından zarar yazmadık. Bas abi düğme. Düğmeye basamadım bir türlü. Güzel. Üzümler, erikler. Fena değildi. Fena değildi. Bir dört bin iki yüz daha gider hacı. Bir dört bin iki yüz daha gider. Gelsin bakalım. Aman ha, boş gitme. Üzüm, yeşil. Çok güzel. At yeşili de. Harikasın dostum. Çarpanımız da güzel. Az daha yüksek çarpanı. Süpersin. Süpersin babuş. Süpersin. İşte bu. İşte bu. altı bin sekiz yüz lira. Sonunda. Sonunda güzel bir el yaşattın bize. Teşekkür ediyorum sana. Çarpan yok. sekiz. Yetmez ama ne yapalım, canın sağ olsun.
Oo. Kalpler sahnede yine. Erikler. Erikler baba, muz. Haydi. Bankomuzu getiremedik. Son spin. Fena değildi. Bir el daha atalım bakalım ya dört bin iki yüzde. Bir el daha atalım bakalım nasıl olacak. Çok uzattık farkındayım. Ama yani düzgün bir kar almadan da çıkmak istemiyorum. En azından bir on K alabilseydik. Erikler, maviler. Yapma be, yapma be. Tamam, muz var arkasında. Erik mi olur, karpuz mu olur? Aman ha, zarar yazayım deme bak. Hah. Devam. At üzümleri oraya. Zarar yazacak gibi bu el ya. Vallahi bu el zarar yazacak gibi. Aha. Erik devam. Çok güzel abi. Ver maviyi. Küçük küçük ilerliyor. Küçük küçük. Hayda. Son spin. İşte bu olmadı. İşte bu olmadı. Ver bakalım. Ver bir daha ver. Ver. dört bin iki yüz ver. Of of. Acaba on üç K'da çıksa mıydık? Yani beş K kâr da fena değil aslında ama. Ne bileyim vallahi ya. Ver muzları. Abi mavi mi olur, pembe mi olur? Gönder. Gönder işte dostum be. bin altı yüz lira. Bas lan. Bak tuşa basamıyorum ya. Bilgisayar da kafayı yedi. Sinirlendi. Üzüm erik. Artı beş. Hadi bakalım şu artı beşi değerlendir artık ya şu oyunu. Üzümler. Muzlar kardeş. Çarpan yok. Ne patlasa ne. Aha on x. Devam. At maviyi de oraya. dört yüz seksen üç. Az bir müdahale. Güzel. Muz, erik mi olur, muz mu olur? Gönder baba, maviyi gönder. Çok güzel. Çarpan yüksek bir çarpan. Fena değil ya yine. yirmi bir çarpan iyidir. üç bin dört yüz lira iyi para. altı bin iki yüz. Elma var hacı. Üzüm var. Var da anca biz görüyoruz. Xmas görmüyor.
Üzüm de var. Üzümü de gör. İşte yedi tane. Lan bu pembeyi bugün hiç patlatamadık. Hep yedide kaldı ya. Hep yedide kaldı hacı bu pembe bugün. Bırakma ha böyle. Bırakma böyle. Üzüm, karpuz, yeşil. Ver yeşili karpuzu. Hadi oğlum. Ya şaka yapma bana ya. Şaka yapma bana ya. Hah. Muz. Haydi. Ya. Son spin. Hah. Ver abi. Karpuz ver. Erik ver, karpuz ver. sekiz x yetmez oraya. Karpuz devam. Yeşiller var bak. Bak yeşiller var. yirmi x lan neyse. X verdi Allah'tan ha. on bin yedi yüz doksan altı lira arkadaşlar. Benden buraya kadar on k karımı aldım abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.